Ey bitmez tükenmez gece! Şair, aşık ve şarkıcıların meskeni gece. Ey özlem, arzu ve anılarımızı kucaklayan gece! Bodur akşam bulutları ve şafak köprüleri arasındaki kocaman, dev huşu kılıçlarıyla kuşanmış, ayla taçlandırılmış ve sessizlikle giydirilmiş, hayatın derinliğini bin gözle gözeten ve ıssızlığın iç çekişi ve ölümü bin kulakla dinleyen gece. Senin karanlığındır bize cennetin ışığını açıklayan. Çünkü gün ışığı bizi dünyanın karanlığıyla örtmüş, senin vaatlerindir ebediyete gözlerimizi açan. Çünkü zaman ve mekan dünyasında bizi bir kör gibi tutan gündüzün gururudur. Senin huzurlu sessizliğindir bize sürekli uyanık ve huzursuz olan ruhlarının sırlarını açıklayan. Çünkü gün ruhların, hırsla arzuların pençesi altında yattığı çalkantılı bir yaygara. Ey gece! Sen uykunun katları arasında toplanan zavallının rüyası ve güçlünün de umudusun. Sen, gizemli parmaklarıyla berbat halde olanın göz kapaklarını kapatan ve kalplerini bu dünyadan daha güzel olan bir dünyaya havalandıran bir kahinsin. Senin gri giysilerinin katları arasında aşıklar kameriyelerini buldu ve cennetin şebnemiyle nemlenmiş ayaklarının üzerine gözyaşlarını akıttı. Bağ ve bahçe kokulu avuçlarına yabancılar özlem ve umutsuzluklarını bıraktı. Aşıklara sen bir dost, yalnızlara bir teselli, ıssızlara bir hansın. Derin gölgelerinde şair çalkantıyı düşlüyor. Bağrında ihtişamlı kalp uyanıyor. Kaşların üstünde hayaller yazıyor. Çünkü şaire sen egemenlik, ermişe vizyon ve düşünüre samimiyetsin. Ruhum insanoğlundan yorulduğunda ve gözlerim gün yüzüne bakmaktan bitkin düştüğünde, geçmiş zamanların gölgelerinin uyuduğu uzak mekanları aradım.
Orada, dağla ovaların zirvesinde dolanan karanlık ve sessizliğin içinde durdum. Karanlığın gözlerinin içine bakarken, görünmez kanatların çırpınışını dinledim. Orada kalıpsız giysilerin dokunuşunu hissettim ve görünmez olanın dehşetiyle titredim. Orada ben seni gördüm gece. Trajik, güzel ve muhteşem. Cennetle dünya arasında, üzerine bulutla sisi giyinip kuşanarak durmuş, güneşin ışığına gülüyor ve gündüzün üstünlüğüyle alay ediyor, idolleri karşısında diz çöken sayısız köleleri tezyif ediyor ve ipek yataklarında uyumuş rüyalar gören kralları azarlıyordun. Orada hırsızların gözlerini korkuturken, uyuklayan körpe bebeleri koruduğunu, fahişelerin gülümsemesine ağladığını ve aşıkların gözyaşlarına gülümsediğini gördüm. Ve sağ elinle alçak gönüllüyü yücelttiğini ve kötü ruhluları ayakların altına aldığını gördüm. Orada ben seni gördüm gece ve sen de beni. Sen kendi dehşet güzelliğinle bana bir baba gibi geldin ve ben de rüyalarımda sana bir oğul oldum. Çünkü var olmanın perdeleri aralandı ve şüphenin pençesi düşmüştü. Sen bana kendi amaçlarının sırrını açıkladın ve bana kendi umutlarımla arzularımı anlattın. Sonra heybetin en tatlı çiçeğin fısıltısından daha güzel bir melodiye dönüştü. Ve korkularım, kuşların hissettiği güvenden daha büyük bir güvene dönüştü. Ve sen beni kaldırıp omuzlarına koydun. Ve sen gözlerime görmeyi, kulaklarıma duymayı, dudaklarıma konuşmayı ve kalbime sevmeyi öğrettin. Büyüleyici parmaklarınla düşüncelerime dokundu. Düşüncelerim öne sıçradı. Ve bir şarkı gibi çağlayarak akarken tüm solmuş otları aldı götürdü.
Ve dudaklarınla ruhumu öpen bu alev onu tutuşturdu ve ölü ve ölecek olan her şeyi yaktı bitirdi. Ben seni takip ettim ey gece. Senin gibi olana kadar. Senin arzuların benim arzularım olana kadar yoldaşın gibi yanında yürüdüm. Bütün varlığım senin kırık bir imajın olana kadar seni sevdim. Çünkü kendi karanlık özümün içinde onları tutkunun akşam vakti saçtığı ve şüphenin şafak vakti topladığı parıldayan yıldızlar var. Ve kalbimin içinde çelişen ay, şimdi kalın bulutlarla kaplı ve evreni dolduran hayallerle alayda. Şimdi uyanan kalbimin içinde, aşıkların sırlarını ve müminlerin dualarını açıklayan bir barış deviniyor. Ve kafamın üstünde, ölümüm çırpınışlarının yırtarak parçalayacağı bir gizem perdesi var. Ancak onu gençliğin şarkısı tekrar örecek. Ben sana benziyorum. Ey gece! Eğer insanoğlu beni övünmekle yargılarsa, o zaman kendilerinin güne benzeyişlerini de yargılamazlar mı? Ben sana benziyorum. Ve tıpkı senin gibi, ben de olmadığım şeylerle suçlanıyorum. Bütün hayallerim, umutlarım ve benliğimle sana benziyorum. Seher beni altın ışınlarıyla taçlandırmasa da, ben sana benziyorum. Sabah son kıyafetimi inci ve güllerle süslemede ben sana benziyorum. Henüz samanyoluyla kuşatılmasam da ben sana benziyorum. Ben de bir geceyim. Geniş ve huzur dolu. Ancak yine de engellenen bir asi. Benim karanlığımın başlangıcı yok ve derinliğimin sonu yok. Göçüp gitmiş ruhlar, sevincin ışığıyla yükselirken, gece ruhum hüznünün karanlığında alçalacaktır. Ben sana benziyorum ey gece. Ve şafağım söktüğünde sonunda gelecektir.